Baban ikimize aynı anda baktığında anlayacak diye ödüm kopuyor. Geçip karşısına söylemek istiyorum. Diyeceğim ki, bak Mustafa Baba, ben senin kızını seviyorum. Ama nasıl seviyorum biliyor musun? Seni sevdiğimden bile çok seviyorum. Senin beni sevdiğinden, herhangi birinin herhangi birini sevdiğinden daha çok seviyorum. Ölmüş anamdan, paçamdaki kardeşimden, ne bileyim ben kendimden çok seviyorum. Denir mi böyle şey diyorsun değil mi? Denir. Denmez mi? Utanıyor mu? Haklısın sevgilim. Ama ben ona anlatamazsam kime anlatacağım sevgimi? O beni anlar, bilir. Yalan söyleyemem ben. Sevinir mi? Sevinir be. Sevmez olur mu? Ya hayatta en çok ikimizi seven adam neden aşık olduk diye bize kızsın ki? Sen şimdi bunlarla canını sıkma. Yarın olsun da seni görem diye beklediğimi unutma. Ağacımızın orada saat 6'da. Bir de bana dedin ya sen gittiğinden beri saçlarım sen kokuyor. Gizli gizli koklayıp gülümsüyorum diye. Benim de sevgilim. Ben de.
Güzel mi? Beğenmedin mi? Sen şömine seversin Yıldız.
Güzel.
Güzel. Yanıma gelsene. Eski günlerdeki gibi beraber oturalım.
Sen otur.
Ne yapıyorsun?
Çocuklar kalkmadan şömineyi yakayım dedim.
Ha. Evet, yak tabii. Aslında çok daha önce yakman gerekiyordu ama neyse artık.
Ne?
Ne? Ne?
Ne diyorsun anlamıyorum.
Şömineyi diyorum. Çok daha önce yakman gerekiyordu. Baksana elin ayağın buz kesmiş, tir tir titriyorsun. Bence de yak. Hadi canım.
Evren. Evren. Allah Allah. Evren diyorum, duymuyorsun.
Dalmışım.
Dünden beri ölü gibisin Evren.
Abartma ya.
Ben seni tanımıyor muyum?
Ne söylememi istiyorsun? Ha?
Evren, çok ağrıma gidiyor. Ya benim yanımda başka bir kadını kıskanıyorsun. Yüzün kireç gibi. Gelmişsin burada Yıldız'ı düşünüyorsun ya.
Ya yeter be. Yeter.
Beni de anla biraz ama.
Ulan beni kim anlayacak be? Ha? Kim anlayacak beni? Hayret bir şey ya.